Ünlü teknik direktör Diego Simeone'nin oğlu Giovanni'nin yeni adresi belli oldu. otuz yaşındaki Arjantinli forvet, Napoli'den Torino'ya kiralandı. Bu transfer için bir milyon euro kiralama bedeli ödenecek. Torino ayrıca sezon sonunda altı milyon euro daha vererek oyuncunun bonservisini alacak. Ailesiyle konuştu. Napoli böylece iki bin yirmi üç yılında Verona'ya on iki milyon euro ödeyerek transfer ettiği oyuncudan vazgeçti. Simeone'nin adı bu transfer döneminin başında Trabzonspor'la da anılmıştı. Ancak oyuncunun ailesiyle de konuştuktan sonra İtalya'da kalmaya karar verdiği öğrenildi. Bir gol bir asist Simeone, geride bıraktığımız sezonda toplam otuz lig maçına çıktı. Ancak bu rakam sizi yanıltmasın. Çünkü sahada sadece üç yüz doksan üç dakika kaldı. Toplamda bir gol ve bir asist üretti. Oyuncu Napoli kariyerinde ise toplam yüz üç karşılaşmada şans buldu. on dört gol ve dört asiste imza attı.